<laughs> Bu arada bugün tartıldım arkadaşlar. İşte şeye girdim. Diyetisyenin yanına gittim. Diyetisyenle görüştüm. Normal ideal kilom, yani boyum 1.65 çıktı. Kilom 46 çıktı. Normal ideal kilomun 59 falan olduğunu söyledi. Ama 46 kilo olduğumu gördü. <laughs> Sonra işte kilo almam gerektiğini falan söyledi bana. En azından bir 50 küsürü görmem gerekiyormuş. 50-55 görmem gerekiyormuş. Bir de şöyle işte mesela ben de işte konuştuk bayağı falan filan. Hızlı bir kilo kaybı yaşadığım için bu da bünyemi çok etkilemiş. Hani ben sürekli hasta olmaya başladım. Bunun sebebi bu aslında. Hızlı bir şekilde kilo verince bağışıklık sistemim kötü olmuş. Sizler merak ediyorsunuz. Ben o yüzden onu söyleyeyim. Yani şu an iyiyim. Allah'a şükür. İlaçlarımı da verdiler. Eksik işte D vitaminim eksikmiş, C vitaminim eksikmiş, B vitaminim eksikmiş, demirim eksikmiş. <laughs> Geriye bir şey kalmadı. Hepsinden verdiler işte. Şimdi hepsini kullanacağım. Dipçik gibiyim dipçik. Çok güçlüyüm. Çok! Çok güçlüyüm. Düzenli yemek yememi söyledi. İşte başka ne dedi? Yemek ye dedi. Yemek ye dedi. Yemek ye dedi işte. Öyle. Diyetisyen bölümümüz böyleydi. Ajitasyona karşıyız. Ajitasyon yapmıyorum. Sadece bilgilendirme yapıyorum. Burada beni sevip sayan insanlar var ve onlar bugün benim hastanede olduğumu bildiği için beni merak ediyorlar. Bu sebepten dolayı da onlara açıklama yapmak zorundayım. Bir şeyleri bilmek istedikleri için onlara bir şeyleri aksediyorum. Emin ol daha ajitasyon yapmak isteseydim çok daha farklı şeyler yapardım burada. Ama Allah'a şükür ki ajitasyona ihtiyacım yok. Başım dik, alnım ak. Gayet de sapasağlam burada duruyorum. Ajitasyonla değil, kendimle buradayım. Bunu neyse. Yani şöyle söyleyeyim. İnsan yormaktan zevk alan bir yapıya sahipsiniz. Yaptığınız tek şey insanları yormak. Bakın, yormayan kitle için söylemiyorum. Kötü konuşmayan kitle için söylemiyorum. Yanlış yapmayan kitle için söylemiyorum. Bu söylediklerim sadece zaten bu şekilde davranan insanlar üzerine alınacaktır. Ve o insanlar buna eleştiri çekecektir. Eleştiriye açığım. Ama haksızlığa ve hakarete maalesef ki kapalıyım arkadaşlar.
Yorulma sen de. Senin de anana bacına sövseler sen de bence mutlu olmazsın. Sana da tecavüz edilsin diye hashtag açarlarsa sen de yorulursun. Sana da şiddet görsün diye hashtag açarlarsa sen de yorulursun. Anladın? O yüzden o zaman yorulma demekle insan olmuyorsun. Empati nedir bilir misin? Kendini benim yerime koymayı denersen anlayabilirsin. Kendini benim yerime koyduğunda bunca lafı senin yediğini ve bunca şeyi senin yaşadığını düşün ki kendi acıların da vardır. Eminim kimsenin acısını küçümsemek benim haddim değil. Herkesin kendine göre acısı, herkesin kendine göre yaşadığı ağırlığı vardır. Ama benim acımı küçümseyip bana yorulma diyemezsin. Çünkü sen benim kalp yorgunluğumu bilemezsin. Bu kalbi sen değil ben taşıyorum. Ne kadar yorulacağını da ben biliyorum. Anlaşıldı? Kimseye gerçekten hani zarar verecek hiçbir şeyim yok ya. Yani dönüyorum bakıyorum bazen hani ben acaba şey yüzünden mi şöyle yanlış anlaşılıyorum? Yaptığım iyilikleri, yaptığım güzellikleri ya da ne bileyim bu tarz şeyleri çıkıp burada anlatmadığım için mi siz görmüyorsunuz bazı şeyleri, gözünüzü kapatıyorsunuz? Herkes de çıkıp ben de burada anlatmalı mıyım yapılan iyilikleri? Bunu mu istersiniz yani? Ben anlamıyorum. Ben küçükken, küçüklüğümde böyle büyütüldüm. Bu el eğer ki bir iyilik yapıyorsa bunu benim gözüm görmez. Çıkıp ben bunu burada anlatamam. Anladınız mı? İnsansanız zaten siz de çıkıp yaptığınız iyiliği anlatmazsınız ya da yapmıyorsun diye yargılayamazsınız. Net. Bu böyledir. Bu böyledir yani. Ne? Yani şöyle söyleyeyim. Bana çok kızdınız zamanında. Çok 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 ağır şeyler söylediniz ama şunu şu anda hepiniz hissediyorsunuz değil mi? Özel hayat özelmiş. Ve özel kalmalıymış değil mi? İnsanların canı ne kadar yanıyor şu an değil mi? Çünkü özel özel kalmadığı için canınız yanıyor. Benim daha çok yanıyor böyle olduğu zaman. İnsanların canının yandığını gördüğümde benim daha çok canım yanıyor. Yemin ederim ya. Yani gerçekten çok Nasıl diyeyim? Böyle kötü olmaya alışmış gibisiniz, anladınız mı? Biraz daha ben her gün, yani her gün demeyeyim, her gün yayın açmıyorum, kusuruma bakmayın. Açtığım her yayını sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun diye kapatıyorum ya. Yani nasıl benden kötü bir şey alabilirsiniz, anladın mı? Ben size ne kötülük aşılayabilirim? Bir kere, iki kere kötü yayın yaptım. Bakın iki kere kötü yayın yaptım. Sadece o iki yayını kullanarak beni vurmaya çalışanlarınız var. O kötü yayınlar sırasında tek kötü konuşan insan ben değildim. Herkesin birbirine karşı hataları oldu ama kapatıldı. Oldu ve bitti. Kapatıldı, anladınız mı? O kötü konular unutuldu, üstleri kapatıldı. Yani benim açımdan öyle. Ben oturup konuştum insanlarla hani ve benim için kötülüklerin hepsinin üstü örtüldü. Ben böyle öğrendim. Güzel bir şey yaşandıysa kötülüğün üstü kapatılabilir. Ben benim yanımda olan herkesin yanındayım gerçekten. Yanımda olanı da yanımda görmek isterim zaten. Hala da çıkıp eski yayınlarla beni vurmaya çalışanlarınız var ya. Onlara şunu söylemek istiyorum. Ben o yayında canımı yana yana, canımı yaka yaka konuştum. Ve söylediğim hiçbir şeyden gerçekten pişman değilim. İlk söylemişim, şu anki aklıma sahibim. Tekrardan söylüyorum. Eğer o günler yaşanmasaydı bu anların hiçbir anlamı olmayacaktı. Siz çıkıp hani yargılıyorsunuz ya, şöyle dedin böyle dedi şöyle. Benim söylediklerime bakacağınıza ve benim söylediğim şeyleri ortaya çıkartacağınıza kendi idol bildiğiniz insanın yaptıklarına bir bakın. Bu arada hani bunu ben bir şey olarak söylemiyorum. Gene yanlış kitle üzerine alınmasın. Doğru kitle üstüne alınsın. Çünkü beni linçleyen kitle belli. O kitleyi hepiniz biliyorsunuz. Yani o kitle için söylüyorum bunu. Önce hani kendi ablanıza bir dönün bakın. Sonra bana dönün. Veya farklı şekilde artık ne görüyorsanız yanlış olarak beni kötü olarak yargılayabileceğiniz iki yayın var. O iki yayının da üstü kapatıldı. Gerekli insanlarla gerekli şekilde konuşuldu ve o günkü sohbetlerin hepsinin üstü kapatıldı. Sizler onları açtığınızda şey mi sanıyorsunuz? Aa bak bu da var burada. Bunu demişti. Evet demişti. Ama onun cevabını da almıştı.
Sonra ne oldu? Şu an senin o yayınları çıkartman sadece insanın canını yakar. Benim de canımı yakar. Diğer bireylerin de canını yakar. Sen bunu yapıyorsan eğer, sen bu platformda sadece can yakmak için varsındır. Anladın mı beni? Bak kötü bir niyetle söylemiyorum. Bunu kötüye de çekenleriniz olabilir, iyiye de çekenleriniz olabilir. Sadece söylemek istediğim şey şu. Şu anda kimin yayınına girerseniz girin, gözlerinde yorgunluk göreceksiniz. Anladınız mı? Ve bunun sebebi sadece eski yayınları çıkaranlar veya eski şeyleri ortaya döken insanlar. Sürekli olarak eskide kalanlar. Anladınız mı? Yemin ederim yarın sabah çıkmak nasip olmasın ya. Bakın net. Sadece istediğim şey gülüp eğlenebilmek. Mutlu olabilmek. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum ya. Oğlum ya ışığa bak, gözümü alıyor. Ağlamıyorum arkadaşlar. Sadece konuşurken ışık gözümü alıyor maalesef, o yüzden. Bana haklısın yazın, haklısın deyin diye konuşmuyorum. Yemin ederim. Yemin ederim ki bu yüzden demiyorum. Haklıyım falan filan meselesi değil. Ya koyun elinizi kalbinize bir koyun ya. Neler oluyor, neler bitiyor. Adam hala takılı kalmış mesela şeyde. Milattan önce 5000'in yayınında çıkarmış onu ortaya koymuş. Bak sana bunu demiştim. Sana mı demişim? Sana dememişim. Dediğim insanla problemi çözmüş mü? Çözmüşüm. Burada sana ne düşüyor? <laughs> Hepinizin aklına o yayın geldi biliyorum. Tamam. Şşt, konuyu dağıtmak yok. <clears throat> Yani sevdiğiniz insanlar için sevmediğiniz insanların canını yakmaya hakkınız yok. Ben şöyle söyleyeyim. Ben de can yaktım. Yakmadım asla demiyorum. Ben de can yaktım. Ama benim de canım yandı. Yandığı için yaktım belki de. Ama şu anda ne etliye bulaşıyorum ne sütlüye bulaşıyorum. Sadece bana gereksiz ve lüzumsuzca laf sokma çabasına gelen insanlara haklı bir şekilde cevaplarını veriyorum.
Anladınız mı? Bana laf sokma çabasına giren ama kendine dönüp bakmayan insanlara cevabını veriyorum. Yaptığım tek şey bu. Şiddetten konuşuyorsun ama bilmem neyi kötülüyorsun. Kötülemiyorum. Zamanında ben yapmadığım birçok şey yüzünden linç yerken, ağlamamak için kendimi bu yayınlarda sıkarken gülümseyen, dalga geçen, benimle aynı acıya sahip olan ama o acıyla dalga geçen bir insan için hala daha kötü hiçbir şey yapmıyorum. İstesem yapabileceğim o kadar çok şey var ki inanamazsınız. Ama yapmıyorum. Ama yapmıyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Hala daha insan kalmak istiyorum. Hala da beni izleyen buradaki 15.000 kişi varsa eğer 15.000'de de sevgiyi öğretmek istiyorum. Saygıyı öğretmek istiyorum. Yapmaya çalıştığım tek şey bu. Ama inatla hala da 8. sınıf öğrencisiymişçesine, 8. sınıfları asla burada küçümsemiyorum. İçlerinde 8. sınıf olup çok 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 olgun olanlar var. Ama kendisi atıyorum farklı bir yaş grubunda olup da küçük bir yaş grubundaymış gibi ergence davranırsa ergence cevap alır. Alfalık falan yapmıyorum bu arada. Bunu söyleyerek alfalık yapmıyorum. Sadece hak ettiğine hak ettiği cevabı verdiğim zaman kimse bozulmasın. Kimse de çıkıp farklı noktalara çekip acındırmasın kendini. Hani bana az önce acındırma dediniz ya. Acındırma o oluyor. Yani açık ve net benim takipçi sayımın küsuratına kadar ezbere bilip üstüne beni engelleyip üstelik beni engelledi diye suçlayıp <laughs> gibi gibi birçok şey varsa ortada ben buna cevap verme otomatikman hakkına sahip oluyorum. Yani ben tutup kötülemiyorum. Yapılan olaya cevap veriyorum. Bu arada bu yayın kesitlerimin hiçbir yerde paylaşılmasını istemiyorum. Sucuk da dahil olmak üzere. Hiçbir magazin sayfasında görmek istemiyorum. Hala da yazmış ki bilmem neye laf atma. Kurban olduğum. Bak canım, ablasının gülü. Laf atmıyorum. Sadece açıklıyorum.
Biz de üzülüyoruz. İşte ben sadece siz üzülmeyin diye hiçbir şey yapmıyorum. Sadece eğlenceli yayınlar açmaya çalışıyorum. Anladınız mı beni? Anlamayanlar lütfen anlayanlar anlamayanlara, anlamayanlar diğer anlamayanlara. <laughs> Herkes birbirini anlatsın ki artık bu canlı yayınlarda kaos çıkma olayı tamamen bitsin. Bitsin yani abi, bitsin. Madem yorulacaksın durma o zaman. Kusura bakma da bak, anlamadığınız nokta şu. Sevdiğiniz bir insan. Hayal edin. Sevdiğiniz bir insan var karşınızda. Ben olabilirim. X kişisi olabilir. D kişisi olabilir. B kişisi olabilir. O insanı yerine koyun ve sürekli olarak uyandığında, uyumadan önce, hastaneye kaldırıldığında, yolda giderken sürekli olarak aldığı mesajlar, yorumlar. Allah belanı versin. Umarım tecavüz edilirsin. Umarım ıssız bir yerde yakalarlar. Şu kadar sana bilmem ne şey olsun. İşte umarım geberirsin. Yakın bir zamanda ölmeni isterim. Gibi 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 mesajlar alıyor. Ve sen sevdiğin insana dönüp şunu diyebilir misin? Ya yorulma ya. Yorulma ya. Nasıl diyebileceksin? Kalbinin olmaması gerekiyor böyle bir şey diyebilmek için. 21 yaşında bir kızım. Allah'ıma çok şükür. Nasıl diyeyim size? Küçüklükten beri büyük bir kız olmak zorunda kalmış olan bir kızım. Küçüklüğünde de büyük olmak zorunda kalmış olan bir kızım. Bundan da gurur duyuyorum. Ve insanlar çocukça davrandığı sürece, asla yanlış anlamayın söylediğim şeyi. Çocukçadan kastım, çocuk olup olgun insanlar da var, ona da lafım yok. Çocukçadan kastım şu. Sürekli olarak hata yapıp hatasını başka bir insanın üstüne yani çevirmeye çalışmak. Ya hala da ağır konuşamıyorum. Yemin ederim hala da içime atıyorum, ağır konuşamıyorum bakın.
Laf anlatmaya çalıştığım kesim. Benim sizlerle bir problemim yok. Desteklediğiniz iki isim var. Birisiyle hiçbir problemim yok. Anlaşıldı mı? Diğeri için de bana kötü yorum yapmayın. Siz bana kötü yorum yaptıkça ben cevap vermek zorunda kalıyorum. Bu sefer cevap verdiğim zaman sizler daha çok cevap veriyorsunuz. Siz cevap verdikçe ben, ben cevap verdikçe siz derken bu nokta kadar şey kocaman bir döngü haline geliyor. Böyle olmasını istemiyorum. Yani gerçekten bu kesime anlattıklarımı taşa anlatsaydım taş bana çiçek açardı. Allah da canımı alsın ya. Belki seni yarın <laughs> aramayız yazmış. <laughs> Kurban olduğum ya. Kimse yani nasıl diyeyim? Buna da bir cevap vereceğim. Ya da vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim yani. Gerek yok, tamam. Buna da cevap yok. Yeter. Abi hoş geldin. Ayıcık için teşekkür ederim. Ama son isteğim. Artık ne olur yormayın. Gerçekten kimseyi. Beni de yormayın. Başka insanları da yormayın. Çünkü sizler yani ya bu cümleyi galiba kuracağım. Atıyorum benle X kişi kötü olduğu zaman X kişisini gidip kötülüyorsunuz mesela. Sonra X kişiyle problem kalmadığında hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsunuz. Değil mi? Bu böyle oluyor genel olarak. Bırakın kimseyi gerçekten X kişisi de olsa, Z kişisi de olsa. Sallayın. Ha, hak ediyorsa cevabını verin. Sonuna kadar cevabını verin. Hak ediyorsa ama vicdanınızla bakın olaya, ondan sonra cevap verin. O kişi bunu hak ediyor mu deyin. Ondan sonra verin cevabını. Hak etmeyen insanlara hak etmediği şeyleri yaşatmayın artık ya.
Seni savunduğum için küfür yiyorum diyor. Kurban oldum. Bırak savunma. Valla savunma, küfür yeme. Yeter ki yeme yani, savunma, boş ver. Zaten er ya da geç iyilikler ortaya çıkar. Kötülükler de yoldan çıkar arkadaşlar. Anladınız mı? Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani söyleyecek başka bir şeyim yok deyip deyip çok şey söyledim gene. Hala daha devam ediyorum belki söylemeye. Ama beni kötü yapamayacaksınız. Ben annemden iyi olmayı öğrendim. İyi olacağım. Hak eden hak ettiği cevabı vermek kötülük değildir. Yapılan şeye karşılık vermek de kötülük değildir. Ama iftira atmak, insan doldurmak, yalan konuşmak, bunların hepsi kötülüktür. Benim sizlere bu zamana kadar söylediğim tek yalan, ilişkim yok yalanıydı. Bunu da söylememin sebebi, yani defalarca söyledim, gene söylüyorum. Özel olduğu içindi. Başka bir sebebi yoktu. O yüzden anladığınızı umuyorum. Daha da fazla uzatamayacağım. Gerçekten çenem ağrıdı laf anlatmaya çalışırken burada. Vallahi billahi çenem. <gasps> Gerçekten bir taş düşünün. Taşı anlatıyorsunuz. Anlatıyorsunuz. Ve taş buna dayanamayıp çatlayıp çiçek açıyor arkadaşlar. Ama bazılarınız o kadar NATO kafa, NATO mermer ki Oyuncakların harika. Teşekkür ederim. Nereye gittin? Gözümün şurasında siyahlık gördüm, onu silmeye kalktım. Neydi? 010794. Neyse yeter bu kadar. Şey yapalım. Son olarak da şunu söyleyeyim. Gerçekten hashtag kaos bitsin ya. Hashtag kaos bitsin. Başlatın abi. Başlatacaksanız yararlı şeyler başlatın. Hashtag kaos bitsin. Kaos yayınlarını paylaşmıyoruz. Kaos yayınlarını paylaşmayacağız. Mutlu yayınları paylaşacağız. Kaos yayınları paylaşmayacağız. Hashtag kaos bitsin. Eğer bir şeyi başlatacaksanız bu bir kızın tecavüz edilmesi değil, kaosun bitmesi olsun. En azından insanlığa faydamız olsun. Bu da benden beni sevip sayan, yani şu an yayınımı izleyen kim varsa hepsine mesajım olsun. Hashtag kaos bitsin arkadaşlar. Tamam. Ama altını çizelim. Hak ettiğini hak ettiği cevabı vermeden de olmaz. Bunu da yapın. Ama kaos da bitsin. Bence kaos yayınlarını paylaşmazsanız, eskiden biliyorsunuz yayın paylaşmak diye bir şey yoktu. Ve bu kadar büyük büyük olaylar da yoktu. Belki de bunun sebebi yayınların paylaşılmasıdır. Ha? Ne dersiniz? Var mısınız sadece güldüğümüz ve eğlendiğimiz anların paylaşılmasına? Gördüğünüz sayfaları deyin ki kaldır. Bunu kaldır. Bu bir kaos. Bunu kaldır. Bunu kaldırmanı istiyoruz. Kaldır. Net. Son videomun altına yazdım ki her şey elbet bir gün güzel olacak. Şimdi de söylüyorum. Her şey elbet bir gün güzel olacak. Kalbinizi hatırlarsanız.